Herkese selam arkadaşlar, ben Nightail bugün. Kolay gelsin karşıyım. Yiğit ve Mecit gelecek mi?
Yanım Mejolas, oyundaki Mejolas Mecit.
Buradayım abi ben.
Mecola soyunda mı?
Aynen.
Görmedim ama. Ve Beytullah Aldaron kardeşimiz. Aha Victor. Ben de Victor'ım la. Adaş.
Sen katil misin lan?
Ne yapacaksın?
Ben de katil tipi seziyorum.
Bu Fenermiş.
Hop adam beni öldürdü.
Katil çıktı.
Katil viski, yeşil viski katil. Ben ölmedim.
Aa ben nasıl bir pozisyondayım beyler? Bak adamların kim olduğunu söyledim sana. Lan!
Oğlum ben baştan beri diyorum o adam diye.
İndia.
Bana gele gele gay karakterler geliyor.
Yara nerede? Oğlum herkeste silah var, bende yok. Çok pis gibi hissettim.
Sürekli generate oluyor mu abi? Spamlanıyor mu şeyler?
Ben şu an benim içimde. Oh god! Oh god! Oh.
Nerede? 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 Nerede?
Adam ölmedi.
Abi hakikaten katilin
Geliyor geliyor Yiğit geliyor Yiğit geliyor.
Çaktırma çaktırma. Kaçıyorum.
Ne var ben burada?
Kaçıyorum. Kaçtım kaçtım.
Nerede?
Oğlum dur lan.
İçeride mi?
<laughs> Abi korku filmi gibi lan.
Bıçak burada. Bıçağı burada. Burada bıçağı burada. Öldür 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 öldür.
Güzel, ben öldürdüm, öldürdüm.
Tamam. Burada öldür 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 öldür.
tam sandalyeyle.
Katil.
Burada.
Aha ceset var. Hasik India'ymış la bu.
Yumurta sarısı Sierra abi.
Bir minik bak. Bana sakın mı?
Abi bak koşturuyor. O o.
Lan koşun! Lan koşsanıza ya. No.
Birisi oluyor.
Lord.
Oğlum çok seksi bayıldım lan. Gay gibi adam zaten, pembeli membeli. Sen kimsin? Uniform musun?
Aynen uniform benim. Sen kimsin?
Ben şu tam altında yatan pembeli adamım.
Harbi mi?
Çok...
Abi isimler ha çıkıyormuş.
T-bag yap.
Oğlum zaten adam gay gibi yapma.
Abi
Abi ben gene base'e
ben klasik yerime saklanacağım. Hadi be.
Lan benim o.
Eko sen misin?
Ha.
İzle.
Juliet benim, X-Ray'de Serhat olsun.
What?
Şey yok, X-Ray.
Oh! Lan! Serhat'mış katil. Beyt kaç. Mı Fener'le?
Aha.
Aynen ben de buyum.
Abi uniform benim. Romeo kim lan o zaman?
O yok.
Allah.
Serhat katil gençler.
Shit. Çıkış yok.
Kaçtı Beyt. Beyt kaçtı. Hadi Beyt.
Lan!
Beyt kaçtı lan.
Gelmeyin, silah nerede?
Sendir aga. Sierra kim?
Ben.
Tamam o Serhat. Bravo kim?
Şu gelen kim?
Quebec kim? Beyler Quebec kim?
Quebec benim abi.
Romeo kim?
Yeşil Quebec benim.
Romeo kim?
Beyler şu adam kim? Şu. Bravo kim?
Öldüm.
Beyler Quebec kim?
Kaybet.
Aramızda katil var biliyorsunuz değil mi?
Dedim size abi, Quebec kim dedim.
Tam kaybet.
Abi Quebec Beyt katilmiş.
<laughs>
Pislik. <laughs> Topladı bize bir de.
Of, gömdü duvara.
Aha birebir kaldınız beyler.
Kim karşımda?
Ben salak görmüyor musun yan tarafı?
Sen misin? Aa. Yok. Görmüyorum. Tekrar görüyorum bu oyunu.
Bıçağı fırlat. Sağ tuş yap, sağ tuş yap, sağ tuş yap çabuk.
Yok mavi de denk gelmeyecek. O yüzden bıçağı almakla uğraşacağım. Bu ne ya?
<laughs> Hadi be.
Hey!
Lan çekil.
Koş! Umut çekil önümden. Önümden çekil. Geliyor. Ayrıl.
Şans. Ah be yiğit be.
Aa öldür öldür üniformu. Lan kazma. Öküz. Öküzsün. Birini öldür lan. Ha tamam papa öldü. Ölmedi mi lan? Yok be. Cümle alem gördü artık seni biliyorsun değil mi? Aynen. Ağacın tepesinde ben varım.
Ben de var.
Aha düştüm.
Ağacın tepesindeki diğer kişi kim abi?
Ege Ege.
Nasıl çıktınız oraya?
Abi şuradan izle beni. Ya. Zulu sen misin Delta? Kesin katil bu var ya. Dedim. Dedim. Dedim.
Kim katil?
Serhat. Vursana beni. Arkanda.
Abi abi.
Adam 5 metre uç.
Abi what the fuck? What the fuck? Uçtun önüme ceset uçtu. Oh, oh god.
<coughs>
Get the hell out of here! Abi o kadar. Devam. Devam.